<laughs>
Oo, tekte yiyor. Dede.
Efendim.
Tekte yiyor. Ah. Ah. <laughs> Isırıyor mu dede?
Besliyorsun he? Orada maması var ama ekmeği özlemiş o. Öbür taraftan ver, suyun içine düşüreceksin. Ha?
Biraz da buna vereyim mi?
Ver bakayım. O yemez ama versen gene de. Ver ver. Bakalım ne yapacak. Seni utandırdı, yiyor. Yemedi bak. Koparamıyor mu?
Hayır.
Sen de git şuradan al.
Nerede?
Bak şurada asılı kamelyanın ucunda, şurada asılı ekmekler. Bir tane de sen al oradan. Burada dede, burada burada gel beriye bak. Kaldır kafanı göreceksin. Torunlar köpekleri besliyor. Aslında orada tabağı mama dolu. Ama ekmeği özlemiş. Yakında doğuracak. Az kaldı doğumuna. Evet. O kadar yemden sonra hayvanlar yine de ekmek olunca ekmeğe saldırıyorlar.
Daha tam horozlanmış olsalar bu küllüler ekmeği alıp kaçmazlar. Tam horozlanmadıkları için alıp kaçıyorlar. Horoz olmuş olsalar alırlar. Kıt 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 diye tavuk çağırırlar. Bundan dolayı tam randıman almamışlar arkadaşlar. Görüyorsun kapışıp kendilerine kendileri yemek istiyor. Şekilleri, şemalleri güzelleşti. Ama daha bir ayları var horozlanmaları için.
Ay yine
Yemez dedi, o yemez. Onun maması da var. Her şey yiyor. Dışarıda gezinebiliyor. Siz Akita'ya dişiye verecektiniz.
Üşüyor. Pislik.
<laughs> Al kızım gel. Bunlar sana azıcık azıcık veriyor. Gel. Gel. Gel.
Yok ya da ben de. Al bunu da ya al.
Tamam, doydu doydu doydu.
Al gömdü onu birini oraya.
Gömdü mü? Ha, tamam, vermeyin. Tavuklara atın yesinler. Atın tavuklara, kopartın. Atın. Hangisi senin bunların? Kapalı mı seninki? Eymen Efe, sen hangini istiyorsun?
Hı, bana da ver. Bilmem böyle çelik olması lazım.
Ha, sen beğenmedin daha. Tamam bakalım. Çocukların da işte hayvan sevgisi. Hem aşılıyoruz hem hayvanlara gerçekten bunlar seviyorlar. Kendileri bakım yapıyorlar. Bütün hobidaşlara hayırlı günler.